Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün Battlefield üçe bir giriş yapayım dedim. Ve Battlefield serimizin, yani büyük ihtimalle seri olacak, ilk videosuna hoş geldiniz diyorum. Ee, burada e, bir premium map'e girdim. Ee, Back to Karkand'ın D L C'nin D L C midir artık siz nasıl dersiniz. Ee, güzel bir şey yani, ben seviyorum burayı. Uzun süredir oynamıyordum da biraz unuttum. Gulf of Omen. Evet, çok pis öldük. doksan yedi level'mış lan. Öldüm hemen. Şu minimap'lere çok dikkat etmem gerekiyormuş. Hani öyle zaten. Ne oldu lan? Herkes oynar şurayı, ben oynayamıyorum şu oyunu ya. Atma bomba bana. Boku yedim ya. <clears throat> Bir şey var mı? Ya yuh ama. sıfır iki süper skor. Burada ne oluyor ya? Oh. Lan. Yok, kaçtık. Yardır. Buradan yardır. Buradan yardım, çok açıktayız. <clears throat> Kill bizde. Koş koş. Olayı burada. Of, orada biri var ya, sniper mıdır nedir? Beni alacak. Direkt dedim yani. <clears throat> Tek attı. Of, ne yapsak ki ya? Şu, oralara biz de çıkmak istiyoruz. Biz de istiyoruz oraya çıkmak. Şu binaya çıkmak istiyorum. Ya ama yuh be. Buraya bir çıkacağım var ya şimdi. Rex'imi alayım da. Şu bina değil mi? Hı. Gel. Beni görmeseler diyeceğim de yani hayvan gibi koştuğum için.
Aslında R P G şey mi alsaydım ya? Şerefsiz. İt. Ya nasıl bir gerizekalıyım ben ya. Bok gibi taradım orada adamı. Ebenizinkiniz. Lan pe şerefsiz. Şerefsiz. Ya oğlum. Bunu koyayım sizin ya, pusmuş. Sikeceğim lan. Uf, F P S düştü hayvan gibi. Ya biz olan ha deme, kaldırdılar bizi. Biz yeniliyoruz mu? Yok, yeniyoruz. Uf, gördüm orada adamı da. Burada da bir şerefsiz. Aldınız mı onu? Almışsınızdır ya. İnşallah almışsınızdır diyecektim. Alamamış gerizekalılar. Bizim adamı aldı hatta. Takım özürlü olunca tabii yani. Üste mi çıktı bir de? Yok bu iki kişilerde, ben üste çıkmayayım da şimdi sniper var hep. Ya bir alma da bize bırak ya. Amına koydum. Ha ha ha. Nereden gördüm ama ya. Bak. Oyuna alıştım ya. Arkadaşlar üç dört gün bir ara vermiştim şu oyuna. Outlast'a başlayınca şimdi tekrar devam ediyorum. Aslında güzel oynardım da yani. Yani çok da profesyonel, kendimden o kadar da şey demeyeyim de yani. Çok da iyi oynamazdım da yine. Oynardık, şimdi biraz kötü oynamaya başladım. Öldüm o. Geberdi mi şerefsiz? Şerefsizin çocuğu, sen ne, ne bakıyorsun yavşak? Yavşak. Gelmiş buraya gizli gizli pezevenk. Pezevenk. Uf, hemen sağımızda bir adam var.
Lan lan be. Üf. A doksan bir seviyorum ben ya. M on altı ağaç olmasa da yine de iyi. Oğlum bununla bizim amacımız bu. Hani çatı. Lan. Koş. Ah çok pis yedim götüme. Nidmatic. Çok atasım geliyor. Bir yer atmak istiyorum boşlukta olsa. Güzel. Reload yap da şunları bir alak. İt gibi dolaştılar oraya yine. Pezevenk. O kadar R P G attım ya. Öf. Tam, tam başlıyorum şimdi. Şu karşıya geçeceğim ben. Of, öldü direkt, yapıştı yere ya. Nasıl indiriyorlar adamları ya sniperlar. Direkt yere çakılıyor yani, yapışıyor bildiğin. Bu şerefsizler nerede? Şurada mı? Bizimkiymiş, oraya nasıl çıkmışsa. Adam gördü yerimi, öküz gibi attım. Hayvan gibi, ah bak dedim. Hayvan gibi atarsan tabi R P G'yi böyle mal gibi. Medik lan. Bu da değilmiş medik. Koyayım. Bir R P G'li adam olma istiyor canım. Buradan koşsam beni görürler mi? Lan! Lan bildiğin kafa attım ya. Öf.
<sighs> Ulan. Nasıl yirmi beş level oldum diyeceksiniz şimdi de ya, haklısınız. Ya abi bir at, medik at. Helal olsun bak. Seni sevdim. Adın neymiş? Adını siktir et. Teşekkür ederim. Dur thanks diyeyim şuna. Ah! Ah! Bir daha at. Bir daha sağ ol. Anlayış çocuk oğlum. Ne, ne yaparsın? İlk görüşte aşka inanır mısınız? Atacağım şöyle, çok canım istiyor. Çok seviyor. Bak bak nasıl patlattı yeri bak. Bak la oğlum ne yaptın la? Şerefsizin çocuğu. Oğlum bu var ya benim hayatımı kurtarıyor sürekli. Bizim adama geri zekalı. Ulan döne döne şöyle öldük yemin ediyorum. Medik yok mu medik? Medik medik. Medik at şuraya, medik at. Amına koyayım. Ölmedim yine ölmedim, kahretsin. İntihar edemiyoruz ki. Ulan bu can mı da almadın Allah'ın körü. Gevur. Lan şurada medik mi var artık, ne varsa. Burada medik yok ki, olması canım var. Neyse. Helal olsun. Ama onu görmedin, onu görmedin. O, o bizi alır, alamadı. Ben varım burada. Ben varım burada oğlum. Medik at. Allah'ını seviyorsunuz, biri medik atsın şuraya. on altı iyi lan. Bok gibi oynuyordum, biraz düzeltmişim bak. Arkadaşlar üç dört gün bıraktım. Yani iki üç gün bıraktım hatta. Hemen gitti ya oynama şeklim. Bok oldu yani. Çık abi burada, ne bekliyorum? Bir bombayla mal gibi kalacağım. Yalnız bu haritayı çok sevdim ya. Seviyordum da ben burayı. Öldü mü o? Şurada bir adam var, öldü mü o? Lan oğlum bir vurma pezevenk. Pezevenk. Geç abicim.
<laughs> Çok mutlu oldum şu anda. Yarılıyorum gülmekten. Lan lan lan, bu mallık da yapılmaz ki. Çakıldı yere. Buradan kaç. Yatayım yere şöyle abi. Burada herkes doluşacak şimdi. Adamlar şurada ya. Şuradalar. Yok mu bomba? Al R P G'yi o zaman lan şerefsizler. Oğlum orada adam vardı lan. Lan bir ateş ediyor, kaç buradan. Yuh! Yuh! Lan Noşur Kanaz'da ta nereden atlıyor o tren şeyinin oradan? İki dakika atladık ama adam mı vurdu acaba? Bir de o var. Kim ateş ediyor şurada ya? Ama acaba ben Fraps'e ses açtım mı? İnşallah. Göremedim ya. Adam gördü ama. Bir koşabilse özürlü. Uf, buraya hiç girmeyeyim bence. İt. İt gibi ölürsün öyle. Köpek. Hepinizden tiksiniyorum. on iki altı iyi ya. Şu ah hayır abi ben yokum. Kaç buradan. Yat yere, can yok. Can atan var mı? Can atsana. Lan oğlum çekil, vuracaklar. Çekil, Allah'ın cezası. Ulan ben de roket atacağım buradan. İşte topunuz gelin lan. Ulan senin canın nereye yetmiş oldu oğlum benim. Adam yok. Uf, uf. Oh, daha on iki almış. Yuh yani. Bu da nasıl bir silahsa yani. Adaletli değil.
Yardırın ona, Allahu Ekber. Dalın lan, ne oldu? Lan geri zekalı, onu niye vuramıyorsun? Geri zekalı. Saf geri zekalı, katıksız. Allah. Adam yok ama neyse. Şuradalar, şuradalar. Şuradalar. Hepsi burada. İki tane vardı ama bizimkiler vurdu mu bilmiyorum. Ben hiç güvenmiyorum bunlara zaten. Şimdi seninle mi uğraşacağım? Ölecek orada, ölecek. Pingi benim çok mu yüksek lan? Oha, iki yüz on yedi ne demek? Bunlar hep pingayı. Ha! Ha! Espri yaptım arkadaşlar. Belirt. Hayır yapma ya. Bu ayak nasıl bir silah? Çok merak ediyorum. Çok. Acaba M P kırk beş mi alsam? Famas yok, sevmiyorum. F iki bin mi alsam, ne yapsam? M P kırk beş iyidir. Bu M P kırk beş mi? M P kırk beş mi? Ben M P kırk beş diye biliyordum ama. Demek ki U M P kırk beşmiş. Öleceksin abi. O asist geldi lan. Adama vurdum, vurmadım bile neredeyse. Bıçakladın mı? Kalksana gerizekalıcım. Kalksana canımın içi. Tatlım. Bebişim. Arkamdan mı geliyorsun şerefsiz? Hepsi burada adamların, hepsi burada. Tam burada ya. Ya adam orada ya, biliyorum onu ya. Amına kodumun çocuğu. Küfür ettim, kusura bakmayın arkadaşlar da. <clears throat> Pezevenk. Bir çalma bari, çalma. Şerefsizin çocuğu. Ya biz. Amına kodum ya. Sinir oldum ya. Oğlum M on altı A üçte karar artık kesin. Acaba şuna susturucu mu alsam da bok gibi yapıyor. Susturucu alacağım ya. Başlamışım. Menzil azaltıyor da susturucu, artık ne yapacağız? Ya vurma bir, Allah kahretsin seni, Allah belanı versin. Aynı adam, aynı silah, aynı şerefsizlik. Bir vurma bir dur amına kodum ya.
Çok ortada gidiyorum yalnız ben. Skorda bok ettim. Ya abi. Uf, Allah kahretsin ya. on iki altı gidiyordum, on iki on iki oldu amına koyayım. altı kere öldüm mal gibi. Burada öleceğim ama. Şurada şu ışık var ya, sanki adam ışık tutuyormuş gibi oldu. Ya. O silahı ne yapsam anlamadım ki. Ya amına koyayım, değiştireceğim, değiştirmeyeceğim. Gel buraya. Heavy barrel alacağım, dalacağım. <clears throat> Sesim de bok gibi çıkıyor zaten. Yuh amına koyduğumun çocuğu. Şuradaki şerefsiz var, o tam bir şerefsiz. Onu gidin sikin onu. Ya küfür ediyorum arkadaşlar, kusura bakmayın da yani sinir olmamak mümkün değil şu amına koduklarıma. Merdiven altında duralım. Bak, uğursuzluk getiriyor bak şimdi bak. Uğursuzluk getirecek. Hop, uğursuzluğu, uğursuzluk getirdi tekrar. Tekrar geri geldi. Neyse şimdi espriye gerek yok ki, olmuyor zaten espri. Burada bir tane adam vardı sanki. Şurada mıydı o? La oraya mı gitti o bomba ya? Nasıl bir güçsüz bir asker bu lan? Bombayı yardıracaksın sen ya. Yok mu oğlum? Nerede bunlar? Mini haritada her yerde turuncu turuncu, burada kimse yok ya. Böyle götüme giriyor, sinir oluyorum ya. Güzelim skor mahvoldu ya, ona üzülüyorum. Oh yeah. Geldim dedim. Kalktı gerizekalı. Şuradan dipten dipten gitsin. Yuh ama nasıl gördün ya? Dipten dipten gidiyordum ya. <sighs> Sinir krizi geçireceğim. on ikiye altı, on iki on dört oldu yani. on ikiye on dört oldu. Vurma abi vurma. Ölmeye alıştım artık, Allah kahretsin ya. Aynı adam ya. La bir taktik belirleyeceğim diyeceğim, her yerde de adamlar. Hiç köşeden köşeden gidelim. Lan karıştırdım. Lan. Koşun.
Oha, oraya mı saklanmış şerefsizin çocuğu? Şerefsiz. Buraya pusayım mı? Gözüküyor muyum ki? Hayvan gibi gözüküyorumdur bence de. Koş abi. Lan! Çıktık, tamam abi, sakin ol. La bu oyun ne zaman bitecek? Kaç ticket bu? Ticket ticket. Kaç dakika o videoyu da hiç saymıyorum hayatım boyunca. Şu ana kadar kaç video çektim? Çok az çektim de neyse. Hiç saymadım hiçbirine kaç. Oğlum nerede bu adamlar? Bir ölmek istiyorum ben ya. Ben aksiyon istiyorum ya. Of, çok tehlikeli bir yer şu anda. Adam bombaya kafa atmaya değildi. Bu çalıya biri pusuyor var bak şurada bir yerde bir çalıya. Yani direkt A E K dokuz yüz yetmiş bir midir nedir? Ya abi ya. seksen dokuz be. Nasıl bir şerefsizsin sen? Lan yeter, lanet olsun ya. Ben de gideceğim, ben de savaşacağım, bana ne? Bu çocuğu. Ya tövbe arkadaşlar, kusura bakmayın. Hırstan dolayı küfür ediyorum ama hiç hoş olmuyor biliyorum. Geber it ol it. Adı arkadaşımızı ah kaldıramadım. Çok kötü bir takım arkadaşıyım ben. Oh, puan da geldi. Ah, ayağımı vurdum ya. Lan ne yapıyorsun gerizekalı, beni de korkuttun. Ya bu nasıl bir silahtır ya? Rıspı. Rıspı çocuğu. Hadi lan bir ki, ölüm ölümümden fazla kill almak istiyorum. Artık bunu yapabilmek istiyorum ya.
Oh, güzel. Şurada biri var. Bu öldü herhalde. Burada güzelmiş. Ben burada bekleyeyim. Şuraya bir bomba. Bu full adam yalnız var. Şuralar hep adamların şeyi ama. Ne oldu? Ne artistlik yapıyorsun gelmeler falan oradan döndü geri zekalı. Biz eski toprağız oğlum. Koskoca yirmi beş yıl adamız. yirmi dört müyüz? yirmi dörtmüşüz bak. Bunlar hep eziklikten arkadaşlar işte. Kendimi böyle. Bana da yazık aslında ya. Ya bir bir şey diyeceğim videoda. Küfretmek istemiyorum amına koyayım ya. Ben hiç küfretmeyi sevmem amına koyayım. Ha, bu espriydi, şakaydı tabii ki de. Oğlum bu şakalar yüzünden var ya kimse izlemez videoyu. Neyse, devam ediyoruz. Ee, nerede şunlar? on yedi on altı oldu. Ben burada tüm video boyunca böyle bekleyeyim. Bir kilim fazla olsun en azından. Nasıl bir patlama oldu orada? Neredesin? Arka. E şu silahı kullanmayın. Allah sizi kahretsin. Şu silahı kullanmayın ya. Nerede lan o silah? Bende var mıdır o? Bu değil lan. Ayak ayak. Ayak bunda mıydı? Bunda mıydı? Neyse yok sanırım. Neyse devam ediyoruz. Video büyük ihtimalle bir yirmi otuz dakika olacak ya. Of, yapma şunu. Lan adam şurada, lanet olsun. Nerede bu adam ya? Ya ama abi bu, bu adaletsizlik şimdi, yemin ediyorum. Hayvan gibi taradım adama. Bu adaletsizlik amına koyayım. Nasıl biz... Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Oh, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmedim. Tamam.
Bomba geldi. Nereye geldi acaba? Burayı biliyorlar ya adamlar. Bomba lan. Yat buraya bence. Allah seni kahretsin. Aynı adam ya. Uf. on yedi on dokuz ya, nasıl bir kötü bir skor ya. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmedim bakın. Vurun lan! Vurun lan! Adam yok şimdi. Kahretsin, adam yok. Of. Aslında Conquest olaydı daha güzel olurmuş. Arkadaşlar şu anda videoyu bitirsem mi diye bir düşünüyorum. Bu oyunda da kazanıyoruz ya. Adamlar ne ara iki yüz kilo aldı lan. Çevirecekler bir de. İki tane yüz level'lık adam var. Ya kaldır kaldır. Bunları kaldırmaz ki. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. <clears throat> Video ilk video olacak arkadaşlar. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Battlefield videolarını çekeceğim artık, devam edeceğim. Outlast'ı da çekeceğim tabii ki ama e, hangi sıklıkta olur bilemem Outlast. Ee, devam etmemi ister misiniz bilmiyorum ama Battlefield üçe devam edeceğim kesin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, videoyu burada bitiriyorum. Ee, ikinci, bunun ikinci videosunda veya Outlast'ın başka videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.